Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Ey İbn Mesud, biliyor musun? Bir defasında Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Resulullah'ın huzuruna girdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona, ey İbn Mesud, imanın en sağlam kulpu nedir diye sordu. İbn Mesud radıyallahu anh, Allah ve onun Resulü daha iyi bilir dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, imanın en sağlam kulpu Allah için dostluk kurmak, Allah için sevmek ve Allah için düşmanlık beslemektir buyurdu. Sonra, ey İbn Mesud diye seslendi. İbn Mesud radıyallahu anh, buyur ya Resulullah dedi. Allah Resulü tekrar, en faziletli insanın kim olduğunu biliyor musun diye sordu. Abdullah radıyallahu anh, Allah ve Resulü bilir dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, en faziletli insan dinde ince anlayış sahibi olduktan sonra en güzel amel işleyenlerdir buyurdu ve ey İbn Mesud diye seslendi. İbn Mesud radıyallahu anh, buyur ya Resulullah, emrine amadeyim dedi. Allah Resulü, peki en bilgili insan kimdir biliyor musun diye sordu. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Allah ve Resulü bilir dedi. Resulü Kibriya şöyle buyurdu. Amelde eksikleri olsa da, yanı üzerinde sürünen bir kimse olsa da en bilgili insan, insanların ihtilafa düştükleri zaman hakkı en iyi şekilde gören kimsedir. Evet sevgili dostlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteriz. Beğen butonuna da tıklarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.